Herkese merhaba. İki gün böyle birazcık kafa dinledim. Sakinleştim. Stres attım diyebilirim. O yüzden böyle biraz ara vermiş gibi oldum ama tabii ki de yolumuzdan şaşmadık, caymadık. Tam gaz yolumuzda ilerliyoruz. İstikametimiz belli. Mola vermek var ama temelli durmak yok. O yüzden kaldığım yerden bomba gibi tekrardan devam ediyorum sizler için. Bugün böyle tabak çanak görmeyeceksiniz benden. Çünkü Instagram'dan çok güzel mesajlar aldım ve normal mesajlar da aldım. İşte Buse'cim saçına neler uyguluyorsun, işte yüzüne neler sürüyorsun bakım olarak ya da makyaj malzemeleri neler tercih ediyorsun, yüzüne neler kullanmayı seviyorsun diye. Bugün onlara özel bir video olsun istedim. Sizleri de kırmamak adına. Umarım işinize yarayacak bir video olur ve beni keyifle izlersiniz. Dediğim gibi bugün makyaj yapacağız. Rengimiz de turuncu. Yani turuncu bir makyaj yapacağım için şöyle tam anlamıyla sizler için turuncuya bürünmek istedim. O yüzden turuncu giyindim. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim sizlere. Make-up değilim. Yani kendi çapımda makyajda iyi olduğumu düşünüyorum ve kendime uyguladığım makyajları oval yüz tipine nasıl makyaj yapılır, neler sürülür, öyle küçük çaplı bir makyaj videosu çekeceğim. Eğer beğenirseniz, yakıştığını düşünürseniz aşağıya güzel yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyenleriniz olursa da gerçekten aşağıya yorum yapabilirsiniz. Yani beğenmedim, şurada şunu kullansan daha iyi olur. Ya da turuncu yerine mesela mavi daha çok yakışır gibisinden önerilerinizi, fikirlerinizi bekliyorum. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bir önceki videolarımda bazı arkadaşlar bana demiş ki işte sesin çok az geliyor canım. Ne yaptım? Bir sonraki videoda hem onu kırmamak adına hem de kendimi geliştirmek, daha çok videolarımı güzel çekmek adına dikkate aldım. Bir sonraki videomda da daha yüksek sesle konuştum. Yani bu benim için iyi bir eleştiridir. Kendimi geliştirmemde yardımcı olur. Uyguladım. İkinci yorum, ışığın çok kötü canım demiş. İşte çok karanlık çıkıyorsun, seni tam göremiyoruz net diye. Tamam canım dedim, hemen onu da düzeltirim. Yine sizlerin fikirleri benim için önemli. Kendi çapımda güzel bir lamba aldım karşıma ve koydum. Işığımı o şekilde ayarladım. Videolarıma da şu an o şekilde devam ediyorum. Bir arkadaşımız demiş ki işte birazcık daha canlı tonlarda makyaj yaparsan, daha canlı üzerine ya da ne bileyim aksesuar falan tercih edersen çok daha iyi olur demiş. Hemen onun da kendince fikrini ve eleştirisini kabul ettim. Bugünkü videomda tam onluk bir video olacak. Yani onun isteğine göre bir video olacak. Renkli bir makyaj yapacağım. Yani bana yazdığınız yorumları ben okuyorum ve hepsini gerçekten yazdığınız her şeyi ciddiye alıyorum. Ve ona göre dikkat ediyorum. Bu şekilde Sizleri seviyorum. Sizler benim için çok değerlisiniz. Gerçekten söylemek için söylemiyorum bu lafı. Siz de kendinizi sevin. Etrafınızdaki insanları sevin. Sevmek güzel şey. Gerçekten insanın yüreği temiz olduktan sonra, bir de sevip sevildikten sonra daha ne istesin başka Allah'tan. Öyle yani. Öpüyorum kocaman sizleri. Hemen çok uzatmadan artık lafımızı başlayalım. Bakalım yüzümüze makyaj yapmaya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bu ikinci çekişim diyebilirim bu videoyu. Makyajımıza başlıyoruz. Makyajımıza başlarken şöyle güzel bir nemlendirici uyguluyoruz. Bu nemlendiricinin adı ne? Be Beauty. Bu marka gerçekten güzel. Ürünlerini severek kullanıyorum ve bu da bir güneş koruyuculu yaşlanma karşıtı bir krem. Gayet güzel ve çok fonksiyonlu, her türlü, her şekilde kullanabileceğiniz bir ürün. Bunu dilerseniz makyaj altı bazı olarak, dilerseniz sadece dışarı çıkarken bir nemlendirici olarak yatarken kalktığınızda uygulayabileceğiniz güzel bir ürün. Bir de hızlı emilimi var. Hiçbir şekilde yüzünüzde o yağlı hissi hissetmiyorsunuz. Hem bir ışıltı veriyor kendiliğinden hem de gayet güzel oluyor yüzünüz, yumuşacık oluyor. Ardından şöyle ben gözden devam etmek istiyorum. Şöyle Pretty markasının, Pretty Beauty'nin concealer'ını göz altıma uygulayacağım. Şöyle ben çok açık rengini tercih etmiyorum. Çünkü öyle Casper gibi dolanıyor insanlar. Sevmiyorum. Casper gibi dolanmamak için şöyle 2 numarasını ben tercih ediyorum. Sizler de bunu ben bir kozmetik ürün satan yerden almıştım ama öyle gratis gibi falan bir yer değil. Uygundu fiyatı yani 5 lira ya da 7,5 lira falan da. Böyle bir concealer'ımız var. Göz altlarını uyguluyoruz. Şöyle iyicene yediriyoruz. Aynı şekilde ben üstüne de uygulamayı seviyorum. Şöyle yedirdik concealer'ımızı. Sıra geldi uygulayacağımız diğer işlem. Hemen onu da sizlerle paylaşıyorum. Kaşımız. Şimdi kaşımıza ne yapacağız? Ne uygulayacağız? Onu da hemen söylüyorum. Şöyle Deina markasının, yine ben böyle kozmetik satan bir yerden almıştım. Bir kaş kalemi var. Ben kaş kalemi normalde seviyorum ama bazıları da diyor ki kaşları döküyor ediyor. Çok uygulamadığınız sürece bence bir zarar olmaz. O sıktığın şey neydi derseniz de bildiğiniz Morfose saç spreyi. Sabitlemek için kullanıyorum kaşımı. Şöyle kaşımın arasındaki aynı olmadan yapmak da gerçekten bir bordo bereli işi diyebilirim yani.
Şöyle. Siyah olmasını gerçekten çok seviyorum kaşımın. Hoşuma gidiyor. O yüzden biraz fazla bile yapabilirim. Şöyle aynı işlemi diğer kaşıma uyguluyorum. Evet. Buna da aynı işlemi uyguladık. Şimdi kapağımızı kapatıyorum. Ardından yine böyle bir tıs daha şunu fırçamıza sıkıyorum. Ve kaşlarımı şöyle yukarıya doğru hafif hafif tarıyorum. Bu ne işe yarıyor? Kaşlarımızı sabitliyor ve gün boyu kaşlarımız istediğimiz şekilde kalıyor. Yani şekli değişmiyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Şimdi bu işlemi uyguladıktan sonra hemen cilde geçmeyelim. Aynen far. Far uygulayacağız gözümüze. Şöyle öncelikle şu MAC'in gerçekten çok güzel bir palet. Bayağı bir rengi var. Benim böyle devamlı kullandığım renkler bayağı bitmiş zaten. Gördüğünüz gibi. Ama kullanmadığım renkler var. Şu an mesela hiç kullanmadığım renklerden bir tanesi de turuncu. Şöyle turuncunun en açık tonunu şöyle göz kapağımın üzerine uyguluyorum. Hafif hafif uyguluyorum. Şöyle şunu bırakayım hatta daha rahat uygularım. Şöyle hafif hafif göz kapağımızın üzerine yediriyoruz turuncumuzu. Dediğim gibi bugün turuncu bir makyaj olacak. Aynı şekilde aynı işlemi diğer gözüme de uyguluyorum. Şöyle çok kibar davranamıyorum kendime galiba makyaj yaparken. Normalde ben daha hızlı makyaj yapıyorum. Yani 5 dakikada bütün makyajım bitmiş oluyor. Ama bugün sizlere böyle birazcık daha anlatımlı yaptığım için 5 dakika olmayacak maalesef. Azıcık daha alalım şöyle. Evet. İki gözümüze de aynı işlemi uyguladık. Şimdi yine MAC paletinden şöyle bir turuncu. Gerçekten cırt, cafcaflı bir turuncu. Dikkat çekici bir turuncu. Hemen onu da şöyle Almamışım şu an. İyice aldım şu an gerçekten. Az öncenin acısı çıktı. Evet. Şöyle göz üstüne, katlanma bölgeme şöyle farımı yediriyorum. Şöyle dairesi hareketler yapıyorum arkadaşlar. Şöyle sağ sol aşağı, sağ sol aşağıya. Yani bu şekilde farımı uyguluyorum. Ardından diğer göze geçiyorum. Aynı işlemi bu gözüme de uyguluyorum. Sağ sol aşağıya, sağ sol aşağıya. Tekrar ediyorum. Aynı az önceki gözümde olduğu gibi yaptığım işlemi tekrar ediyorum ve farımı sürmüş oluyorum yani. Mantık bu. Sağ sol aşağıya, sağ sol aşağıya. Bitiyor. Daha düzgün de sürebilirdim ama öyle çok yani. Bence şu an gayet, daha şunu şöyle birazcık daha yedireyim. Şu an gayet iyi oldu farımız. Şöyle, tamamdır. Şimdi <coughs> göz işlemimiz bittiğine göre şu biraz daha koyu gibi gelebilir size ama aynı gibi. Hatta birazcık daha düşürdüm sizi. Bir yerinize bir şey olmadı değil mi? Evet. Şöyle birazcık daha hatta turuncumuzu arttırıyorum. Bayağı bir canlı görmek istemiştiniz beni renk olarak. Oldum bence. Evet. Şöyle Flormar'ın Smooth Touch fondötenini sürüyorum. Bunu da yine 20 SPF güneş korumalı. Her şey güneş korumalı. Eğer cildinizin güzel olmasını istiyorsanız bol bol koruyacaksınız onu. Bu 1 numara falan olması lazım galiba. Çünkü ben beyaz olduğum için en açık tonunu almıştım o zaman. Ama hatırlamıyorum şu an, emin değilim. Yazmıyordu arkasında, baktım. Silinmiş yani yazısı. Normalde ben şu fondöteni aslında kullanıyorum. Note'un. Bu da 2 numarası Natural diye geçen. Çok güzel. Gerçekten ben çok memnun kaldım. Ama şu an bittiği için Flormar'la yolumuza devam ediyoruz. Bakalım.
Bunu arada sürüyorum. Çok uygulamıyorum bunu. Ama Note'u gerçekten devamlı kullanıyordum yani. Bir ara hatta bayağı kullanmıştım. İki tane önerebileceğim fondöten var size işte şu an. Bir Flormar, iki Note. Gerçekten Note'un, MAC'in ürünleri çok kaliteli ve güzel. Şöyle dudak üstüme de fondötenimizi yediriyorum. Şöyle iyicene yediğine emin olalım. Evet. Şu an fondöten işlemimiz de bittiğine göre hemen kontürümüze geçelim. Kontür olarak da şöyle bir yüz paletim var. Bu H&M'in bir paleti. Gayet güzel. Gerçekten sevebileceğiniz bir ürün. Ben şöyle fırçama aldığım şeyi, kontürü şöyle hafif hafif yüzüme yediriyorum. Çok aşağı inmiyoruz arkadaşlar. Kontür yaparken aşağı inmek yok. Yukarıya doğru. Şöyle. Bizim amacımız orada bir elmacık kemiği varmış imajı vermek. Yani bende yok ama var gibi göstermek. O yüzden şöyle hafif hafif yukarıya doğru kontürümüzü uyguluyorum. Sanki var gibi olsun diye. Şu yine aynı işlemi burada uyguluyorum. Ve bu tarafa şöyle yine aynı şekilde elmacık kemiği var gibi uyguluyorum. Hatta azıcık burnuma da şöyle minik bir dokunuş. Alnım çok geniş değil ama alnıma da hafif uyguluyorum ki eşitlik olsun. Biraz da çeneme. Evet. Şimdi allık uygulayacağız yüzümüze. Çok sevdiğim bir allığım. Bunun adını hatırlamıyorum ama nereden aldım hiç hatırlamıyorum. Şöyle. Fazlalığını arındırdık. Hemen dairesel hareketlerle allığımızı yediriyoruz yanağımıza. Yine yukarıya doğru. Evet. Bu tarafını da uyguladık. Şimdi geldi diğer tarafa sıra.
Bayağı bir renklendim arkadaşlar. Yani terledim de parlıyorum o yüzden. Şöyle yine her tarafımıza eşit bir şekilde yediriyoruz bunu. Bence gayet güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Yazın. Evet, şimdi bu işlemimiz bittiğine göre sıradaki işlemimizi hemen uygulayabiliriz. Ne yapıyoruz? Dudak. Dudağımıza şöyle Flormar'ın Lip Primer'ını uygulayacağız. Primer'ını daha doğrusu. Bu nedir? Ruj sürmeden önce baz işlemi. Yani dudağımızda pütür pütür bir görüntü olmasın ve kötü bir görüntü olmasın diye bunu uyguluyoruz. Ben bunun üzerine böyle çok hafif bir parlatıcı geçeceğim ama çok hafif. Rengi böyle bunun birazcık daha pembemsi gibi. Bunun markası normal bir marka. Yani çok önemli bir marka değil. Ben ruj sürmeyeceğim için primer'ın üzerine şöyle hafif bir parlatıcı geçtim. Hatta şöyle fazlalığını almak için elimle şöyle şu işlemi yaptım. Hafif bir ışıltısı olsun istiyorum. Böyle çok aman aman ruj süren bir insan değilim. Hatta hiç sürmüyorum. O yüzden hafif bir ışıltı verdik. Şimdi geçelim diğer işlemimize. Ne yapacağız? Tabii ki hemen sizlere söylüyorum. Yüzümüze highlighter süreceğiz. Yine az önce gösterdiğim H&M'in çok sevdiğim bir yüz paletindeki highlighter'ı şöyle yüzümüze aydınlık olmasını istediğimiz bölgelere şöyle. Ben yeterince bugün <laughs> aydınlığım ama terden dolayı şöyle uyguluyoruz. Bakın hafif hafif parlıyoruz. Şöyle. Bu böyle birazcık daha sağlıklı, ışıl ışıl bir görüntü elde etmemizi sağlıyor. Highlighter'ımızı sürdüğümüze göre gelelim artık fasulyenin faydalarına. Ne uygulayacağız bu seçim diyorsan, eyeliner çekmeyeceğim. Ben eyeliner'ı sevmiyorum. O yüzden ama sizlere de kullandığım, ara ara sürdüğüm bir eyeliner'ı gösteriyorum hemen. Flormar'ın şu Rolling Go diye geçen eyeliner'ı gerçekten çok güzel. Hani ben çok kullanmadığım için bugünkü makyajımda yer vermeyeceğim ama çünkü turuncu bir makyaj dedik ve siyah eklemek istemiyorum. Şöyle bir tekerlek gibi fırçası var. Çok güzel, yuvarlak bir tekerlek. Şöyle rahatça şöyle bir bakın. Yani telefonun ekranından bakıyorum. Rahat bir çizgi çekmenizi sağlıyor şöyle.
Çok güzel bir his bırakıyor ve şöyle bir şey var. Makyajınızı yıkarken normalde diğer eyelinerlar çıkmak bilmiyor. Yani ovuşturuyorsunuz, göz altlarına bulaşıyor oluyor, bu oluyor. Bunu direkt makyaj temizleme suyuyla şöyle gözünüzde şu hareketi yaptığınız an bitmiştir yani. Herhangi bir şekilde bulaştırma vesaire yapmıyor. Kızlar gerçekten öneriyorum sizlere, çok ama çok memnun kalacağınız bir ürün. Eyeliner çekemiyorsanız bile rahatlıkla çekeceğiniz bir ürün. Şöyle şimdi sizlerle Flormar'ın, Flormar nereden çıktı? Çok Flormar söyledim. L'Oreal Paris'in şöyle bir maskarası var elimde. Superstar diye. Önce gözümüzün üzerine şöyle kirpiklerimize bir baz uygulayacağız. Bu baz ne işe yarıyor? Hemen ondan da bahsedeyim. Baz kirpiklerin daha kıvrak ve yoğun görünmesini, rimel öncesinde daha güzel görünmesini sağladığı için öncelikle şöyle bir baz uyguluyoruz kirpiklerimize. Çok ince bir tabak uygulamanız bile yeterli oluyor. Kirpiklerinizin daha böyle yoğun olması. Bakın kirpiklerim nasıl meydana çıktı yani. Böyle hafifçe uyguluyoruz. Ardından rimelini de sürebilirsiniz ama ben bunun rimelini kullanmayacağım. Çok bayıla bayıla kullandım. Gerçekten çok ama çok sevdiğim, böyle bayıla bayıla yanımda gezdirdiğim bir ürün. Şöyle Flormar'ın Precious Curl diye geçen bir maskarası. Bakın. Şöyle güzel bir kıvrımlı fırçası var ve şöyle güzel bir kabı var. Çok güzel yani, rengi çok hoş. Özellikleri de gerçekten çok güzel. Vaadi şu, kirpiklerinizi yoğunlaştırıyor ve çıkartıyor. Gerçekten de vadinin arkasında bir ürün yapıyor yani. Argan yağı var içinde. Ve kirpikleriniz çıkıyor yani. Kirpiği olmayan insan bile neredeyse kirpiği çıkıyor. Benim kirpiklerim artık şey oldu yani. Üstten çıkmaya başladı. Ve bitirdim. Şu an dibini sizlerle uyguluyorum. Çok memnunum gerçekten. Şu an baz uyguladık diye birazcık şey oldu ama yapıştı. Çok güzel. Çünkü kurumasını beklemedim bazın. Hemen rimelimizi sürdüm. Gerçekten sonunu kullanıyorum. Ve fiyat olarak biraz pahalı gibi gelebilir size ama indirime girmişti bir ara. 30 liraya falan düşmüştü. Normalde biraz daha pahalı oluyor.
Ama gönül rahatlığı tercih edebilirsiniz. Ben çok memnunum. Sizler de memnun kalacaksınız eminim. Eğer bana güveniyorsanız zaten gözünüz kapalı alırsınız. Alanlarınız olursa, memnun kalanlarınız olursa da aşağı yazarsa gerçekten çok ama çok mutlu olurum. Evet, rimelimizi sürdüğümüze göre artık makyajımız bitti. Bu kadar. Çünkü bugünkü amacımız turuncu bir makyaj yapmaktı ve gayet de güzel bir şekilde turuncu makyajımızı yaptık. Eğer bugünkü videomdan memnun kaldıysan, kendine uygun bir şeyler bulduysan ve beni sevdiysen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Seni kocaman öpüyorum. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.